Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Problemler Fasikülünde Hız Problemleri Test 3 ile karşınızdayız. Toplamda yine 12 adet ÖSYM tarzında sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Olmasanız da canınız sağ olsun. Soru 1. Yukarıdaki görselde sarı renkli taksinin A noktasından geçtiği anda saat 09, B noktasından geçtiği anda saat 09.06'dır. Sarı renkli bu taksinin hızı 30 km bölü saat olduğuna göre A ve B noktaları arası kaç kilometredir demiş. Kaç dakika var arada? 6 dakika var. Hızımız neymiş? 30. Saatteki. 1 saat kaç dakika? 60 dakika. 60 dakikada 30 kilometre gidiyorsa 6 dakikada kaç kilometre gider? Mantık bu. 66 10 katı, 6'nın 10 katı. O zaman burada yazacağım da 10 katı 30 yapması lazım. O zaman 30'u 10'a böldüğümüzde doğru cevap 3. İlk sorumuzun doğru cevabının A seçeneği geldiğini ne yapacağız? Bu sayede bulmuş olacağız. Değil mi? Mantık. Basit düşün. Basit olsun. Çok ayrıntıya girersen mesela acilin 8'e TYT deneme sınavlarında çok farklı soru tipleri de var. Onu mutlaka çözmenizi tavsiye ediyorum. Çözümleri kanalımızda mevcut. Gerçekten farklı sorular var ama mantık basit düşünmekten geçiyor. Unutma. Geçelim 2'ye. Bir araç A'dan C'ye şekilli hızlarla toplam 5 saatte gitmiştir. Buna göre araç aynı yolu başlangıçtaki hızıyla kaç saatte giderdi demiş. Şimdi V kilometre ile kaç saatte gitmiş? 3x kilometre gitmiş. 3V ile de x gitmiş. Şimdi şöyle bir mantık kursak. V kilometreye 3x'i 3t zamanda gitse 3V ile x'i ne kadar zamanda gider diye düşünsek. Şimdi V çarpı 3t'nin 3x olması bunlar birbirini götürünce V çarpı T'nin x olduğu anlamına gelir. Buradakini de T1 diyelim. Toplam 5 saat çünkü burası. 3V çarpı T1 x olacak. Ki biz V çarpı T'nin x, yani şunun yerine V çarpı T yazabilirim. 3V çarpı T1 V çarpı T olacak. V'ler gidince T'nin 3T1. Yani burası T'nin 3T1 olması demek. Buranın hemen 9T1 olduğunu söylerim. O halde 9T1 T1 daha 10T1'in 5. T1'in de buradan 5 bölü 10'dan 1 bölü 2 saat. Burası 1 bölü 2 saat. Burası da 9 bölü 2 yani 4,5 saat olduğunu, toplamda 5 saatte olduğunu söyleriz. Şimdi buna göre araç aynı yolu başlangıçtaki hızıyla kaç saatte giderdi? Şimdi biz bunu T1 cinsinden bulsaydık. Şimdi V çarpı 9T1 değil mi? 3x 4x. V çarpı 9T1 artı 3V çarpı T1 4x eşit olacak. 12V T1'in 4x eşit olduğunu söyleyeceğiz.
Şimdi aynı araç yolu başlangıçtaki hızıyla kaç saatte giderdi diyor. Buradan da V çarpı 3V çarpı T1 X oldu. Tamam. Şimdi zaten T1'i biliyoruz. Yerine yazarsak 3V çarpı 1 bölü 2 neye eşit olacak? X'e eşit olacak. Zaten bizden istediği de bu. Bak şimdi burada dikkat et. V çarpı T2'nin kaç x eşit olması gerekiyor? 4x'e. Ben x gördüğüm yere ne yazabilirim burada? X gördüğüm yere 3V bölü 2 yazabilirim. Yazalım. V çarpı T2. 4 çarpı 3V bölü 2'den sadeleştirdiğimizde V'ler de gidince T2'nin buradan 6, doğru cevabında C seçeneği geldiğini ne yapacaksın? Söylemiş olacaksın. Belki biraz ben zorlamış olabilirim. Daha farklı değerler de verebilirdiniz. Mesela V10, X30 olsa, V10, X10 olarak kabul etsen belki daha basit çözülebilirdi diye düşünüyorum. Evet, yani illaki her soruda bir denklem oluşturacaksın diye bir kaide kesinlikle yok matematikte. Bazen farklı mantıklar, basit mantıklarla da soruyu biraz daha kolaylaştırıp kendi lehine çevirebilirsin. Geçelim 3'e. A ve B'den hızları toplamı 140 km bölü saat olan iki araç aynı anda hareket ederek ok yönde gidecektir. Arkadaki araç öndeki aracı C'de yetiştiğine göre öndeki aracın hızı kaç km bölü saattir demiş. V1, V2. İlk bildiğimizi hemen yazıyorum. Verilenleri hemen yazıyoruz. 140. Tamam. Şimdi V1 çarpı T, V1 çarpı T 240 yapacak. Çünkü V1 buraya geliyor. V2 çarpı T 180 yapacak. Bunları hemen oranlayalım. T'ler gitsin. Sıfırlar gitsin. 6'ya bölelim. 6'ya böldüğümüzde 4, 3. Yani V1 bölü V2 4 bölü 3. O zaman bunların yanına hemen oran orantıdan bildiğimiz bir mantık. V'leri yapıştıralım. Yerine yazarsak 4V artı 3V 140'tan 7V 140. V ne gelmiş olacak buradan? 20. Tamam. Ne diyor? Öndeki aracın hızı. Yani V2 istiyor. V2'ye de biz 3V demiştik. 3 çarpı 20'den 60 kilometre bölü saat olduğunu, yani cevabın C seçeneği geldiğini topluca ilan etmiş oluyoruz. İlan, ilan. Cevap C seçeneği. İlan, ilan. Evet, gördüğünüz gibi bazı soruların içinde kullanabileceğimiz bir bölüm. Yani bu bölüm kullanacağız. Belki bir şey daha isteyebilir bizden ÖSYM'de. Ama dediğim gibi hangi problemin zor geleceğini, hangi problemin kolay geleceğini buradan kestirmek zor. Çünkü çok fazla var. 12, 13, 14 tane soru var yaklaşık olarak. Bir kısmı kolay olacak, bir kısmı orta, bir kısmı da biraz düşündürücü olacağını da söyleyelim. Daha önce söylemiştik zaten. Evet, sayfa 99'a gelmişiz. Aşağıda iki tünelin uzunlukları, tünellerin arasındaki mesafe ve trenin hızı verilmiştir. Trenin ön noktasının birinci tünele girmesinden bir dakika sonra tren ikinci tünelden tamamen çıktığına göre trenin boyu kaç metredir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi 700 metre, 1 kilometre ve 900 metre. Bu da 1000 metre diyelim biz buna. 1900, 2600 bir de x var. Çünkü 1 dakika sonra 60 saniye demek. Tamamı çıkmış. Tamamı çıkmış. Yani şu kısım şuraya gelmiş. Tamamı çıkmış. O zaman aldığı yolu bak çizdik zaten. Yani 1900, 2600 artı x trenin aldığı yol. 50 ile gidiyoruz. 1 dakika 60 saniye çarpı 60. 2600 artı x eşit olacak. 3000 2600 artı x'ten x ne gelecek buradan? 400 metre. Doğru cevap da C seçeneği olarak geleceğini de söylemiş olalım. Evet. Arka arkaya 3 tane C seçeneği. Bakalım 5. sorunun cevabı ne gelecek? 5. sorumuzda ne var bakalım bir. B noktasında bulunan Erdeniz ile A noktasında bulunan köpeği bir oyun oynayacaklardır. Erdeniz ile köpeği şekilli kızlarla birbirine doğru koştuklarında C noktasında karşılaşıyor. Aynı yöne doğru koştuklarında ise köpek Erdeniz'i D noktasında yakalıyor. CD 60 metre olduğuna göre AB X kaç metredir demiş. Şimdi şuraya X diyelim. Buraya Y diyelim. Buraya da 60 eksi X diyelim. Tamam. Şimdi birinci duruma bakalım. Birinci durum. Ne diyor birinci durum? Şimdi köpekle aynı yönde, köpekle zıt yönde birbirlerine doğru koşarlarsa demiş. Hızları toplamı 3V çarpı T'nin X artı Y'ye ne olması gerekecek? Eşit olması gerekecek. Sonrasında aynı yöne doğru koştuklarında ise diyor. O zaman 2V, yani burada hızları ne yaptık? Topladık. 2V artı V. Şimdi gelelim ikinci duruma. İkinci durumda ne var? İkinci durum diyelim. Benden istenen de X artı Y olduğunu unutmayalım. İkinci durum, köpekle bu sefer Erdeniz aynı yöne doğru koşacaklar. O zaman hızları çıkartıyorduk. 2V eksi V çarpı T1'in yine aradaki mesafenin ne olması gerekecek? X artı Y olduğunu, eşit olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi elimizdekileri bir 3VT eşittir X artı Y. Bir de V çarpı T1 eşittir X artı Y. Bunlar birbirine eşit olacaklar o zaman. 3VT V çarpı T1 eşit olacak. V'ler gittiğinde de T1'in 3T olduğunu da söylemiş olacağız. O zaman şimdi bundan sonra ne yapabilirim? Burada zaten şurada Erdeniz'le alakalı bir sistem yapacak olursak V çarpı T, V çarpı T X eşit. V çarpı T1 de 60 eksi X eşit. T1'in 3T olduğunu biliyoruz. Yani bu T1 gördüğüm yere 3T yazarsam V çarpı 3T'nin 60 eksi X, V çarpı T'nin de X. Bunları oranlayalım biz direkt. Şöyle yapalım. V'ler T'ler gitsin. İçler dışarı yaparsak 3x eşittir 60 eksi x'ten attığımızda 4x eşittir 60'tan x ne gelecek buradan? 15.
X 15 geldi. Burası da 45 olarak bulduk. Buradan şunu söyleyebiliriz. V çarpı T X yani 15 eşit olacak. Buradan da 2V köpeğin de bakın burada köpek 2V çarpı şurası T1. 2V çarpı T de Y'ye eşit olacak biliyorsun. 2V çarpı T de şu aradaki mesafe T zamanda almıştı zaten. 2V çarpı T de Y'ye eşit olacak. Bu da 2 katından 30 gelecek. Burası 30, 15. Benden bu aralığı istiyor. 30, 15 daha. Doğru cevap yine önceki sorularda olduğu gibi C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. ÖSYM tarzında test 1, test 2'de bu kadar fazla soru yok tamam. Test 3 ve test 4'te büyük ihtimalle ÖSYM tarzındaki sorulardan çok fazla göreceğimizi düşünüyorum. Geçelim 6'ya. Aşağıdaki çembersel pistte A, B, C, D noktaları pisti eş yaylara bölmüştür. Ercan ve Mercan bu pistin A noktasından aynı anda ok yönünde koşmaya başlayarak sabit hızlarla tur atıyorlar. Koşunun bir anında iki koşucunun C noktasında yan yana olduğu, daha sonraki bir anda da bir P noktasında yan yana olduğu görülmüştür. Aşağıdaki tabloda bu yan yana gelişlerde koşucuların tamamlamış oldukları tam tur sayıları verilmiştir. C'de yan yana geldiklerinde Ercan 2 tur, Mercan 3 tur. P'de yan yana geldiklerinde Ercan 5 tur, Mercan 7 tur. Buna göre P noktasının yeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi Ercan'ın hızına V1, Mercan'ın hızına da V2 desek. Şimdi C noktasında yan yana gelmesi için 2 tur atması için 1, 2, yani 2,5 tur. Yani şuraları biz x diyelim. Şöyle. Şimdi burada V1 çarpı T'nin 4x, 4x, 8x, bir de tekrar C'ye gelmesi için 10x'lik bir yol alması lazım. Mercan 3 tur atmış. V2 çarpı T'nin burada 4x, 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 12x, 14x olması lazım. Bunları oranladığımızda, çok yapıyoruz bu işi fark ettiyseniz hız problemlerinde. 5 bölü 7 şu x'ler de gitti. V1 bölü V2 5 bölü 7. Yani bunun hızına ben 5V dersem bunun hızı kaç V olacak? 7V. Şimdi çevre 4x zaten. 4x'in bir katı 5'in katında eşitlenecek. 4x'in bir katı artı yol yine bu sefer 7V'de eşitlenecek. Sanki 35V gibi aklımızda olabilir gibi gözüküyor. Şimdi 5V çarpı T1 5 çarpı 4x artı K. 7V çarpı T1 7 çarpı 4x artı K olacak. Şimdi biz zaten bu V1, şu V1 tabii şunlar. Yo doğru, V1 ve V2 yerlerine onu yazdık zaten. Doğru. Şimdi bunları oranladığımızda, bunları oranlayalım isterseniz. K'yı bulacağız büyük ihtimalle. V, T1'ler gitti.
Şimdi 7 kere 20 140x artı 7k 28 yine 140x artı 5k. Arkadaşlar burada fark ettiyseniz bunlar birbirini götürecekler ve k 0 gelecek. Yani tam tur atmış oluyorlar. Tam tur attıkları için de nerede buluşacaklar? Tam tur. Çünkü buradan başlayıp tam tur attığında A olacak ve doğru cevap Denizli olacağını da söylemiş olacağız. Güzel. Güzel. Güzel soru. Şimdi bakın ne yaptık burada? K'lar birbirini götürdüler. 2K eşittir 0 kaldı. K da buradan 0 geldi. O zaman K 0 ise tam tur attıktan sonra herhangi bir ilerleme kaydetme şansı yok. Buradaki mantık bu. Geldik 7'ye. Ali evden işe 3 metre bölü saniye hızla, işten eve 6 metre bölü saniye hızla yürüyerek ulaşmıştır. Buna göre Ali gidiş dönüşte ortalama kaç metre bölü saniye hızla yürümüştür? Bak. Hiç denkleme girmeyeceğiz. 3 ile 6 nerede eşlenir? 6'da. Şimdi giderken 3 metre, dönerken 6 metre. Ben buraya 6 metre diyorum. O zaman giderken 2 saniye, dönerken 1 saniye. Ortalamamızı nasıl buluyorduk? Toplam yol bölü toplam zaman. 6 gidiş, 6 dönüş 12. 2 saniye, 1 saniye, değil mi? 2 saniye, 1 saniye daha 2 artı 1. 12 bölü 3'ten cevap 4. Gördün mü? Basit. Basit düşün. Yani buradaki olay, sonuçta sen 3'te gideceksin, 6'da döneceksin. Yol aynı yol. Değişen bir şey yok. Yani yol aynı yol. O zaman sen 3 ve 6'nın bir katını ver burada en rahat. 12'de verebilirsin. 18'de verebilirsin. Sana kalmış. Geldik 8'e. İki katlı bir mağazada üst kata çıkan yürüyen bir merdiven vardır. Farklı zamanlarda bu mağazaya gelen Önder aşağıdaki belirtilen 3 şekilde üst kata çıktığını söylemiştir. 1. Yürüyen merdivene bindim. Hiç hareket etmeyerek 60 saniyede üst kata çıktım. 2. Yürüyen merdivene bindim. Merdiven çalışmıyordu. Kendi adımlarımla 90 saniyede üst kata çıktım. 3. Yürüyen merdivene bindim. Merdiven çalışıyordu. Ben de aynı yönde kendi adımlarımı atarak en saniyede üst kata çıktım. Buna göre hem yürüyen merdivenin hem de Önder'in sabit hız olduğu düşünürse n kaçtır demiş. Şimdi ne yapabilirim burada? Hiç hareket etmiyorum. Bir merdiven var şöyle yürüyen merdiven hareket etmeden 60 saniyede çıktık. Kendi adımlarımla 90 saniyede çıktım. 60'a 90 nerede eşitlersin? 180. Değil mi? 180. Yani buranın uzunluğu 180 olsun arkadaşım. Tamam mı? Şimdi V çarpı 60, V1 diyelim. 60, 180 eşit olsun. Buradan V1 3. Yani yürüyen merdivenin hızı 3 diyelim.
V2 çarpı 90 180 olsun. V2 de buradan 2. Senin hızın kaç? 2. Sonra diyor ki yürüyen merdivene bindim. Hem merdiven çalışıyordu hem kendim yürüdüm. Yani hızım artık V1 artı V2 oldu. Yani 3 artı 2'den kaç oldu? 5. Zaten biz yürüyen merdivenin toplam uzunluğuna ne dedik? 180. 180'i 5'e böl. Cevap da 36. Doğru cevabın E seçeneği olduğunu da söylemiş olduk. Çözüm nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çözüm güzelse alta güzel olduğunu belirtin. Hadi bakalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın ha. Önemli bizim için. Geldik 9'a. Aşağıda O merkezi çembersel pist verilmiştir. İki sporcudan biri AB çapının A noktasından, diğeri ise B noktasından aynı anda ok yönlerinde hareket ediyor. Sporcular şekilde gösterilen hızlarla doğrusal biçimde yol alarak 4 dakika sonra C noktasında karşılaşıyor demiş. Şöyle güzel bir soruya benziyor. Buna göre pistin yarıçapı kaç metredir? 4 dakika 60 çarpı 4 burası 240. 80 çarpı 4 burası 320. Bunları nasıl bulduğumuzu hemen şöyle yazalım. Burada bir zaten çemberi az çok bilmeniz gerekiyor ortaokuldan da. Çapı gören çevre açı C çember üzerindeki açılara biz çevre açı diyoruz. Çapı gördüğü zaman da buranın kaç derece olması gerekiyor? 90 derece. Bir 3 4 5 üçgeni var. 80'in katları fark ettiyseniz. Burası 80 çarpı 3. Burası da 80 çarpı 4. O zaman buranın da 80 çarpı 5'ten 400 olması lazım. Yarıçapı istiyor. Çap deseydi 400 olacaktı. Yarıçap da yarısı olduğundan dolayı 200 metre olduğunu söyleyeceğiz. Dik üçgen olayını unutmayın. Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Geldik ona. Evet, 10. sorumuzda arkadaşlar yukarıdaki O merkezi çembersel pistin A noktasındaki iki araç aynı anda ok yönünde hareket ederek şekildeki hızlarla yol aldığında 6 dakika sonra karşılaşıyorlar. Buna göre BC yayının uç noktalarındaki iki araç aynı anda ok yönünde hareket ederse kaç dakika sonra karşılaşır diye sormuş bize. Şimdi ne yapacağız? Burada metre bölü saniye olarak verilmiş değer arkadaşlar. Şimdi bu 8 ve 2 zıt yönde hareket ettikleri için yani x'i 1 saniyede 10 metre yol almış olacak. 8 artı 2 burada 6 dakikayı hemen 6 çarpı 60'tan 360 saniye yapmış olacağız. Çarpı 360. Burada 10 çarpı 360'tan çemberin çevresinin 3600 metre olduğunu söyleyeceğiz. 120 derece biliyorsunuz ki çemberin 3'te 1'i demek. 120 bölü 360 1 bölü 3 anlamına geliyor. Ondan dolayı 3600'ü 1 bölü 3'e çarparsam 1200 metre olacak bu aradaki mesafe. Yani bu BC yolunun 1200 metre olduğunu söylemiş olacağım burası. Tamam, burada B ve C'dekiler de birbirlerine doğru geldikleri için hızları ne yapmak zorundasın? Yine toplamak zorundasın. 3 artı 1 çarpı T'nin 1200 olması için Buradan 4 çarpı t 1200, 4'e böldüğümüzde t'nin 300 saniye, yani 300'ü de 60'a böldüğümüzde de 5 dakika, cevabında C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet, 10. sorumuzun mantığı bu şekilde. Zıt yönde hareket ediyorlarsa hızları toplamıyla zamanı çarptığımızda çemberin nesini bulmuş olacağız? Çevresini bulmuş olacağız. Aslında bunlar birbirlerine doğru hareket ediyorlar fark ettiyseniz. Yani bunu bir ip gibi düşünün, açın. Bunlar birbirlerine doğru ne yapıyorlar? Hareket etmiş oluyorlar. 11. sorumuzla devam ediyoruz. 11'e. İki araç 99 kilometrelik yolun iki uç noktasına aynı anda birbirlerine doğru hareket etmiştir. 99 kilometrelik bir yolumuz var. Şöyle çizelim. Şurası, şurası, burası da 99 kilometre. Sabit hızla giden bu araçlardan biri bu yolu 2 saatte, diğeri 4 saatte tamamlamaktadır. İki aracın tekerlek izleri birbirinden farklı ve iki araç da yolun geçtikleri her noktasına tekerlek izlerini bırakmaktadır. Araçlar bu yolu ilk kez kullandığına göre başlangıçtan itibaren en az kaç saat sonra yolun 33 kilometrelik bölümünde bu iki araca ait tekerlek izi olur demiş. Şimdi 2 saate tamamlıyorsa birisi bu V1 99 bölü 2 olacak. Diğeri 4 saate tamamlıyorsa V2 99 bölü 4 olacak. Tamam, hızlar bu şekilde. Şimdi ikinci satırda araçlar bu yolu ilk kez kullandığına göre başlangıçtan itibaren en az kaç saat sonra yolun 33 kilometrelik bölümünde bu iki araca ait tekerlek izi olur demiş. Şimdi ben buradan geliyorum, sen buradan geliyorsun. Ben buradan gelirken sadece benim tekerlek izim olur. Sen buradan gelirken sadece senin tekerlek izin olur. Bunlar karşılaştıktan sonra devam ederlerse ikisinin tekerlek izini görebiliriz. Yani Türkçesi benim bir kere 99 kilometre almam lazım. Değil mi? Artı üzerine bir de 30 kilometre daha alacağım. Buradan 99 artı 33'ün 2, 132 kilometre yol alacağız. Toplamda 132 kilometre. Yani şurada bir yerde karşılaşacağız mesela. Burada karşılaştık. Buraya kadar tek tekerlek izi, buraya kadar tek tekerlek izi. Sonra sen bu tarafa, ben bu tarafa gittiğimde şurada bir 33 kilometre daha yol alacağız toplamda. O 99 bölü 2 artı 99 bölü 4 çarpı t'nin 132 kilometreyi vermesi gerekiyor. Ki 132 kilometre burada 33 çarpı 4 demek. Her ifadeyi 33'e bölebilirim. Bakın sadeleştirme ne kadar önemli. 33'e böldüğümüzde 1, şu gitti zaten. 3, 3. Bunu 2 ile genişletelim. 2 kere 3 6, 6 3 daha 9 bölü 4 t 4'e eşit olacak. 9t buradan 16, t de her tarafı 9'a böldüğümüzde 16 bölü 9. Doğru cevap Adana seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Bence ÖSYM tam sınav sorusu olarak sorsa güzel olur. Bakın ben geliyorum, sen geliyorsun ama sadece senin tekerlek izin var. Sadece senin tekerlek izin var. Yanaştık. Sonra geçerken hem senin tekerlek hem benim tekerlek izim var. Güzel bir soru. Buna çok dikkat etmeniz gereken, yanına da bir yıldız atalım. Bak 3 testte ilk defa bir yıldız attığımız soru oldu.
Ve geldik bu testteki son sorumuza. Evet, yani soruyu görebiliyoruz. Serkan kumsaldaki A noktasından Deniz'in başladığı B noktasına kadar yürümüştür. Deniz de B ile C noktaları arası taşlı bölge olduğundan Serkan BC yolunda yürümüş ve C noktasına itibaren 12 metre yüzerek D noktasına ulaşmıştır. Aşağıda Serkan'a ait hızlar verilmiştir. Kumsalda 2 metre bölü saniye, taşlı bölgede 1 metre bölü saniye, yüzerken 0,5 metre bölü saniye. Serkan D noktasından sonra tekrar A noktasına geri dönmüştür. Geri dönerken denizde dalgadan, taşlı bölge ve kumsalda yorgunluktan dolayı hızlarında %50 düşüş olmuştur. Buna göre Serkan A ve D arasındaki bu gidiş dönüşü kaç saniyede yapmıştır demiş. Yani hepsinde %50 düştüyse gidişteki yolu bulursak eğer herhalde dönüşteki yolu da bulmuş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi buradaki mantık bu. Gidişi bulursak zaten dönüşte her şey %50 düştüğü için süre iki katına çıkacak. Onu buluruz. Şimdi V'si kumsalda yürümüş 26 metreyi. 2 çarpı T1 26'dan T1'in buradan 13 saniye geldiğini söyleyebilirim. Sonra taşlı bölgede yine yürümüş. 1 çarpı T2 9'dan T2'nin 9 geldiğini söyleyeceğiz. Ve CD arasında ise bu sefer 100'müş. 0,5 çarpı T3 eşittir 12'den T3'ün de burada çünkü yarımla neyi çarparsan 12 yapar. 12'nin iki katı 24 olacak. Topladığımızda bu gidişi 24, 9, 33, 46. 46 dönerken tüm hızlarımda yarıya bir düşüş olduğu için ters orantı, çünkü hız yarıya düştüğüne göre sürenin iki katına çıkması lazım. Dönüşün 46 çarpı 2'den 92 saniye olması gerekiyor. Toplam gidiş dönüş 92 artı 46 8, 138 saniye. Doğru cevap da D seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Bence test 1 test 2'ye göre daha detaylı bir testi. Test 4'ü bakalım, merak ediyorum. Ben de ilk defa çözüyorum sizlerle beraber. Bazen şu yorumlar oluyor. İşte şöyle basit çözüm var. Doğru. Ama benim ilk aklıma gelen çözümü yapıyorum. Siz de orada yorumlarınızda daha basit çözümler varsa, daha farklı çözümler varsa paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalmaya devam edin. Bay bay.